O zamanlar yaşım küçük olduğu için oyun parası gibi geliyordu. Ehe ben de tabi bütün arkadaşlarım alıyordu. Bak sende şundan var mı diye sürekli hava atıyorduk. Ben de çıkarttım cebimdeki tek yirmi T L'yi oyuna yatıracağım. Haha bak sen şu akla. Yandan da annemi ikna etmem gerek en sonunda. İzin vermeyecek çünkü bağımlılıkta yaptı oyun. Onu bunu geçtim, oyuna tam tamına iki yüz elli lira yatırdım. Ele baktım kumbarada para azalıyor. Ağlaya ağlaya sildim oyunu.